Emeklilikte yaşa takılan milyonlarca mağdurun işi artık iyice uzadıkça uzadı. Sonuçta da kabak tadı vermeye başladı. Gerçi dün EYT platformu üyeleri Bakan Vedat Bilgin'le bir araya gelmişler ve bu konuyu uzun uzadıya konuşmuşlar. Ancak ortada yine de net somut bir şey yok. Bakan Bilgin'in dediği tek şey şu: Aralık ayı içinde bu iş biter. İnşallah biter ama nasıl biter? Hala hazırda herhangi bir şey yok. 9 gün iş günü devam mı edecek, 7200 iş günü mü istenecek kadınlarda? O konuda herhangi net bir bilgi yok. Sadece Aralık ayında bu iş biter. Ya bunu Aralık ayına kadar uzatmanın da aslında bir mantığı yok. Meclis açıldığında konuyu gündeme getirirsiniz. EYT'lilerle ilgili sıkıntıları orada anlatırsınız. Oylamasını yaparsınız. Büyük bir ihtimalle de çok rahat bu oylama meclisten geçer. Olur biter. Yani bu kadar daha bunu uzatmanın anlamı ne anlamak mümkün değil.